Ne okuyorlar galiba ezanı. Ben anlamadım. Azallah, Bir şey sorabilir miyim arkadaşlar? Bu ne? Anlos, Anlos var. Anus var da, hayır bu ne bu? Bu bir şey, nereden bu? Kara, karalanan kişi kim acaba? Kanka fotoğrafta sor, sorulacak o kadar şey var Harbiden ki. Harbiden amına koyayım. Nereden çıkıyor bunlar ya? Kapat. Kapat, tamam. Bu ne? bunu beyler? <laughs> Ben bu kadına vurabilir miyim? Dom Domuz getirsin, getirmeleri lazım. Tamam, mermi, ee, Eray 24 tanesi 40 dolar. Benzin getirsenize gelirken de hobitim. Ya bu ne garip bir şey Bir dakika, oldu. mermi alıyorum Eray. Eee 48 tane Oyna bugün. Oğlum durun bir durun. Durun, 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 durun. Kasalarınızı attınız mı bir? Önce bir kasaları atın. Ondan sonra bir şey oynadın ya. Bir durun. Hemen bak geçeceğim zaten birazdan şey kasa açmaya falan. Oradan oyun e, oyun oradan anladın mı? At, atacağınız <laughs> ama bu şey bu. Vergi bu. Vermek zorundasınız buna. Red linki bak sabitli. Ya yine tanıdık geldi. Allah Allah. Devam hocam bu neymiş? <laughs> liman tayfaya düşmesin bak bu edit ya Siz durun siz durun Ben, ben bir dört işini yapıyor he. Vallahi oğlum güzel yapıyorlar sağ olsunlar ya <laughs> Size arkanızı dönenlere Siz de önünüzü dönün kardeşlerim Arkaların döndüklerinde götünden sikersiniz. Ben bugün ben bu adamım beyler. <laughs> Geldi Direkt ya. ben bugün muazzam bu mamına koyayım. Bu ne? Oğlum şöyle konuşmadığım adamları atmayın, beni etiketlemeyin ya. Kardeşim bu adamın. Ne ya bu?

Adren yayın başında bey bey yazmış üzgünsün <laughs> İsmail ya siktir git amına koyayım ya <laughs> Bir de ağlamakla emoji atmış amına koyayım ya bir dur, rahat dur bir ya Bu ne? <laughs> Yar bakırlıymış biz mi? Biz değil mi? Allahım var ya. Soluştekin. Ona da bakayım. <gülüyor> <gülüyor> Yaşlanmışım be. şu halime bak ya. Bu ne oğlum ya? Oğlum şu an bu forma ilgili crop gibi oluyor biliyor musun bana? Göbeğim kapanmıyor amına koyayım bu forma. Vay be eski günler hocam ya. <laughs> evet amına koyayım mesela mesela, mesela, <laughs> mesela mesela dırdı bana. Mesela, mesela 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 <laughs> mesela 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 <laughs> <Bursun sen? ben. gülüyor> Adam niye beni dinlemediniz orada ya? Me sen acaba mesela orada ne söyleyecektin? Kangın Kanka ne bileyim amına koyayım ama çok heyecanlanmışım. Sizin amınıza koyayım e, ben ya. Ben de merak ettim. Ama özür lan kanka. Vallahi ünlü. Gel Eray gel Eray gel. Ne <laughs> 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 Ya bir de her gördükçe köpeği Eray gel Eray gel falan video çekiyorlar böyle. Bırak. Sen komikmiş. Ya gülmeyin chat bak yapmayın bak zorbalamak için gülmeyin oğlum şunda yok bayın ya. Tutum yayınları. Bak buna sinir bak. He? <laughs> Eroj. <laughs> Oğlum bu deli lan bu amına koyayım bak bak. Bu ne her videosu bu ne? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kimse gel eray, eray gel Eray ben gel. Beğensene. Gel. Ne? Kimse beğenmemiş beğensene. Al beğeneyim al. Al beğendim al. Ne diyordun buna Eray? Kim? Sen diyordun ki yazmayın diyordun. Konu alıp Kime? istifade ediniz mi? Kim? Siz. Yo. Yedik yine bir şeyler anlamadım vallahi billahi hocam. Ben de anlamadım. Vallahi Adil anlamadım. yaptı kesin edit. Bu ne amına bu biraz önce yaşanmadı bu olayı ya? Adil edit yapmış büyük ihtimal be. Bu ne? <laughs> Şu lan kanka. kanka o, zaman, o dön, şey, başlıyor muyuz lan. Kanka Kilo abi, vermeye gibi olduk. İzoljan gibi olduk. Evet. <laughs> dürüst, dürüst, bir, dürüst bir söz ver amına koyacağım bir dürüm gömdüm. Harbi, ben de öyle oluyor amına koyayım ya. tamam lan sefer <laughs> Oğlum chat hiç motive etmiyor ki beni hep yok diyorlar amına koyayım bak chatten birkaç kişi ben de başlayacağım ya Hadi lan chat Ben, ben arkandayım kanka ben arkandayım Kanka sen arkanda olma sen de amına koyayım diyorum ya <laughs> Çaktırma çaktırma kendi yettiğini Tamam o zaman buluk bitti 1 Nisan'dan başlıyoruz beyler Aha, 1 Nisan şakası Aynen Dik dik <laughs> Erken jump deyince niye ölmüş gibi bekliyorsun? <laughs> Ama o çok korkmuş bir. Oyundan çıktım ben onu. Hatırladın bak onu. Sabah al khair min qalbi sabah al Ey reis yakışmadı kangal Eray yanında bir kangal varmış Bir gün dışarı yiyecek bir şey ararken küçük çocuğun birisi... Aa Eray üzerine kendi tarafı çok iyi kovalamaya başladı. Aa, kim o göre R'yi köşeye sıkıştırdı. <laughs> bu ne ya kanka? Gittikçe büyüyor bunu Bu hikaye sen, gerçek bu arada. Ya sen yapay zekayı bunun için mi kullanıyorsun Hacı? Vay be. Verimli kullanıyorsun olara <laughs> <o>, <laughs> <başladık, gülüyor> geldi yine, yine, yine geldi o dönem ya La, bu ne? <laughs> <Bana bak>. <gülüyor> <gülüyor> Güzel <laughs> hizmet olmuş. <Adam> <gülüyor> <gülüyor> su bazı su istemişti. Yani 10 yıllık şaka hala gülüyorsunuz ya ben hiçbir şey demiyorum size ya vallahi billahi. Ya mesela şu adam bu ne ya? Oğlum yapmayın şunlara bak burada kötü olmuş bu ya. İlk edit. Mama. <laughs> Buraya ilk geldiğinde ilk çektiğim fotoğraf Yına <laughs> bak ne kadar genç ve mutluymuşsun Yıllar nasıl da geçti değil mi? Oğlum durun ya durun başlamayın yine durun ya Ha ortadaki ne? <gülüyor> <gülüyor> Onu da atıp tutuyor yanımda gördünüz o gün değil mi? Süt kesilmiş chat Yani bir şey diyemem hocam. Orta. Gerebini yapmıyor. Gere geldi. Oğlum <laughs> ben rahatsızım. lan. ne yapıyorum oğlum ben? <gülüyor> <gülüyor> Hocam bu şakalar yapılabilirmiş. Buyurun. Bu neyi yani. Oğlum senin tanımıyorum <laughs> kadarım. Oğlum senin. The... Bu ne oğlum ya kanka? <laughs> Hangisi peki abi? Bu ne amına koyayım? Arkada niye o şarkı var oğlum? Kanka konu numara yap. Oğlum bunlar aç bunda bir şey falan var ya galiba. Bu olmaz hocam. Ha Cahremi Tar konuşuyor. Bu ne? Şimdi arkadaşlar oy vermeyecektim ama yurttaşlık görevimizdir verdim. Ne yaptım? AKP. Vay. Eyvallah abi tabii. <laughs> Doğru <yol. gülüyor> Vay, Doğruyor. abim de. Yine saygı battı ya. Vallahi billahi. <laughs> Çakalara bir bak ya Tamam Eray dediklerimi verin tekrar et Tamam Eşhedü en la ilahe illallah Bu yorumlar ne ya kanka <laughs> İlahi illallah Eşhedü en la ilahe illallah Ve eşhedü enne ve eşhedü Muhammed Muhammeden abdühü ve resulühü Muhammeden abdühü ve resulühü Herhalısın olsun. Murat'a Helal olsun eskincimiz evet, daha Müslüman yani. oldu. <laughs> Erel kızım Müslüman olmuş sonunda. Sağ olun çık. Oğlum ben Müslümanım zaten. Siz salak mısınız ya? Kendi kendinize algı yarattınız. Kendi <laughs> kendinize sonra beni Müslüman yaptınız ya. Helal olsun vallahi. Bu ne ya? Yok, şey abi şu ne <laughs> eski gü <laughs> her videoda farklı <laughs> neye giriyorsun? Amına koydum seni. Bak banlarım seni ha. Allah Allah. Aha. Hadi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye. Akşam suşi ye. Boğazda ne bilim ney zengin bu tadı. <laughs> Herhalde bu haline dönmezsin değil mi kanka? En fantastik ya. zamanım bu zaman. Kanka Nasıl ben yani? bu halime ne dönmeyeyim amına koyayım zaten. Bu kanka, ne ya? Sen sana bu halinde kanka? Bağcılar'da yaşıyordun ve bu halinle yaşıyordun. Evet. Yani çok garip amına koyayım. <laughs> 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 ya lan yapma. Lan tatlı Tam ya. bir şey söyleyeceğim şey. Tatlı değil miymişim ama? Kanka git amına bin 80'lerde böyle gözükse içeri alırlardı. Oğlum ayıp ediyorsunuz ha chat. Vallahi ayıp ediyorsunuz ama ben size söyleyeyim ya. Bu yani ne lan? Ben niye etiketlendim Şu buna? Şu kite bir bakayım ya ne var ne yok merak ettim. Twitch. Niye güldün kanka? <laughs> Niye güldün kanka? Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun? O komikti. Bu arada. Abi en sonunda efekt geldi suratına. patladım. Benim Mahmut olduğum, <laughs> <zamanlar mı? gülüyor> olduğum zamanlar mı? Benim Mahmut olduğum zamanlar. Onda arkadaşlar arkadaşlar, arkadaşlar objektif bir edit yapmış <laughs> bu arada. Gördüğünüz <laughs> gibi. Oy. Eyvallah. Helal bir Edren. Kanka Edren utanır mı <laughs> bilmem kanka. Eyvallah hocam. Sağ olun. Hocam o Ay ayıp ama adam duygusal video çekmiş burada. Beğenelim bunu da harbiden. Abi bu tepki videosu mu? Anladım. Aga ben gerçekten bununla gülünecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ya. Kanka <laughs> bu <şapkayı gülüyor> Oğlum çok yakışmış <laughs> lan çok, çok tatlı olmuşum amına koyayım. Abi tepki şapkayı taksaydın kulaklığı onun üstüne taksaydın. Niye? Peki ha, şu an bu gülenlere tepki olarak tekrar takmaz mısın o şapkayı? Abi takarım ben zaten bana yakıştığını düşünüyorum. Nerede? Yok yok yo, kanka kalsaydın. Şapka çok keçim. iyi ya. Bak bekle. Eyle komik olursa da, da gülmeyelim tamam mı? E bak kanka. Hı hı. Bak yakışmış amına koyayım. Niye, niye bu kadar laf atıyorsunuz ki? Anan ım ım gül artık amına kodum oğlum senin. Eray bir şey iki şapka kullanmıyorsun kanka gerçek hayatta. Ya siz ne anlarsınız amına koyayım ya. Siz ne anlarsınız amına Oğlum kim bilir ne hevesini aldı o şarkı. Sen sadece olarak. E, e e dolayı aldım ben onu piç. Sen dedik abi. önce kılı... ...yarı <laughs> sakin, bir konuşma çağır, gelsin bir abim. Masa hakkın posa, yırtıcı abim. buraya yazmışsın. Fatih'im hesapta patladı parti. Götünüz varsa gel bizi dur, dur. İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı, olaylar budur. Sokak elimde, rapçi sen kudur. Ya oğlum, herkes var ya, şakamatik yemin ediyorum ya. I love my, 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 There's no turning back dur even while we sleep we <laughs> will find you when i know where rightmos'un şimdi amına koyacağım yine başladınız eski videolar Allah bu oğlum. ne lan 1 2 3 Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kolay koyayım ya. Yanık <laughs> Eylül <evde> sınıfında. Sana <laughs> böyleyim bro. Bir, iki. Salak mıdır? Manyak mıdır? Sonra sövünce abi bana niye sövdün oluyor. Jirox arabasından devam eray. Bak yaptığı şakalara falan bak ya. Neyse ben hiçbir şey demiyorum artık. Ya ama da, iyi kanka. Yaptığınız yaptığınız çok ayıptı bu arada hocam. <gülüyor> <Sabarina>. <gülüyor> marina. Bu ne? Alo. Nedir cevap? Yaramın başı. Bildiniz. <laughs> Abi bu kaç yıllık video ama bu niye attın benim Instagram'a? ya? bu video belli yaşız. Efendim telefon numaranız belli. Efendim bu ileride başınız Benden ağrıyabilir. Söyleyeyim. Yarın öbür gün başınız ağrıyabilir. <laughs> Niye bunu atmışlar buraya anlamadım ama. Ebony odun, odun rp. Odun rp gidelim biraz... yapayım biraz... kardeşim. <gülüyor> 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 Oğlum adam Ebon'un arkadaşlar. <laughs> Delirtmişler artık Bak bak, bak ben Ebon'un geçen Reis simülatör videosuna bakayım dedim tamam mı? Bak şimdi. Oğlum evet. atmış et at. Bak adam başlıyor. Bak dakika <gülüyor> 4. <gülüyor> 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 oğlum bu kesiyor. adam var ya büyük iş amına koyayım yemin ediyorum şuraya bak ya. Bunu, bunu yani, olarak ya, bak, bak, adam Aman oğlum adam hala odun kesiyor amına koyayım ya. Cidden. Ama kendi istedi bak ha. Biz bir şey demedik. Vallahi billahi iş adam abi iş adam harbiden anlıyor ya insanlardan. Abi o zaman hadi rast. Siktir git lan. Bu ne lan? <laughs> bunu izlemedik mi? siktir limon tayfa gelmiş şet ya yapma ya bu sefer yakalanmışız amına koyayım herhalde <laughs> bir şey, de, herhal herhal bir şey ya <laughs> he herhalde kurtar durumu kurtar bir şey de durumu nasıl kurtar arkadaşlar bunlar video komiklik <gülüyor> <gülüyor> nereden yaptın acaba <laughs> eyz hocam siz de şey yapmayın ama ha atı Sanırım sizde yani aynen öyle bu ne Vatcım Montunu verdiği çocuğun anonsda benzini göreceğim Montunu ge o. Gerçek mi? <gülüyor> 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 yakışmadı Ferit abi. Vallahi yakışmadı abi bak. Vallahi. Yakışmadı. Barış'ın üçüncü yorum kanka. Barış'ın acaba kartalı modifiyelesek mi ya? Ne diyorsunuz? Barış'a öyle bir güzellik mi yapsak ya? Kanka birim de arabayı tamir etsek olur mu ya? Sana zahmet. Bu ne lan? Güzel yapmış ha. Gerçek mi? Senin araba siktir git. Senin araba gitti amına koyayım artık ya. Kaldırımdan kaldırıma vurdun amına koydum. <laughs> Bak geldi yine abi. Ne diyor Oğlum izlemeden duramıyorum bu videoyu. Niye böyle lan? Bağırmadım. Gelsene buraya. Bak burada bir anlık o hani nasıl derler? Yükselmesi çok güzel amına koyayım. Çok güzel yükseliyor bir anda. Vallahi normal vuruyor. Polis çağıracağım polis. Gelsene buna orospu Ya gelsene buraya orospu çocuğu! Yine <laughs> aldık dozumuz hocam güzel. Bu ne ya? <gülüyor> <gülüyor> oğlum benim Baran, durup Baran, boşluğuma geldi ama. Baran, baran, <laughs> baran. Ha bunu biliyoruz biz ya. Siz soyundunuz mu Evet. Ölke. Abicim bak şu adamı kandırmayın Alnınızı sikeceğim sizin <laughs> ama ha. ya Erdal abi geçen gitmiş Murat Boz, Serta Berener ben kendisini soy atmış ya yayın yapacağız diye. Nasıl ya? <laughs> evet amına koyayım ya. Yapmayın oğlum sikeceğim belanızı ha. <laughs> Bir araya gelecek oğlum? Sercan, bir abi, kanka, Sercan, Sercan malı, yüzünden kanka. Sercan malı yüzünden. Adam inanıyor <laughs> amına koyayım ya. Şu yayına bak ya. Şu bunlar Oğlum ben bak bu yap... arkadaşım aynı böyle... Bak bu arkadaşım böyle görmeyin ama siz ama. Alo. Aa Fox'in mi bu? O ne demek ya? Şey po Pornstar por por kardeşim. Pornstar değil mi? Allah Allah abi sen oh, niye o, bu, bu kadar hakimsin? Ya oğlum azdırmaya gideceğim şimdi ya. ya abi, azdırma azdırmayın orospu çocuğu, çocuğu bir şey bilmiyorum şey <laughs> siktireyim mal mısın <olsun> ya? Orospu <laughs> mı çocuğu ya. Salağa bak amına koyayım Ben ne dedim sana ya? Ben bir de bu adamın evinde kalmak <laughs> istiyorum ya. Allah Allah. Şaka. Şakadan hep. <laughs> Ananı siki. Geçen gün mid point'e gittim. Ya, ya siktirsin amına koyayım. Bu ne bu kadar minnak? Hocam bunu Sercan Zurna kazanmış. Ne iş? Aha. Bu nasıl bir ayıptır yaptığınız sizin? Kanka ben per Doğu Pelin'i kanka ben. Yani siz gerçekten bu adama oy mu verdiniz amına koyayım yani? 4.65 ne oğlum? Harbi 4.65 Ece başkan. Neyse arkadaşlar okey. Ben bunları yazaramam bir kenara. Eyvallah sağ olun. Evet sağ, sağ ol sağ Herkes nasıl bu kadar başarılı olduğumu soruyor. Bunun Nerede üç temel kuralı var. Twitch Sıkı var. çalışma, rakip analizi ve tabii ki sweet bon her <gülüyor> <gülüyor> zem, adam yani ya adamı neye getirdiler? Bir de CZ'ni buran niye yaptınız bunu ya kanka? Abi misali eşek gözüküyor. Inin. Öyle mi? E, kalsın. <laughs> mayın yak <laughs> Bu ne? <laughs> bu Barış YTB'de Edit 31 kim amına koyayım ya? Allah Allah. Kuzucu <laughs> FP Barışe bu ne oğlum? Herkese fan sayfası mı kuruldu ya? Alo. Olmaz abi böyle. Reddit yapsana bir ya. Abi. abi Reddit atmıyorlar bunları ya. Yok yok Reddit yok. Valla. Yavaş, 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 yavaş. Era 66. <laughs> oh. Pretty. You're so pretty. Çok tatlı gülüyor lan. Kanka yine başladılar <laughs> bunları ya. Bu ne? Bu Kangallar. Bu Kangallar. kabul etmiyor mu? Kim kabul etmiyor lan? Oğlum bu ne olmuş bura? Köpek videosu şeyi olmuş burası süfül ya. E, Kes Bu kar O zaman arkadaşlar Instagram kapanışını yapıyorum. Hazır mısınız? Hadi hayırlusun. Başırsın. Ben, ben... Şerbazcığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Bazı Sen bu zamana kadar bir kere bir ile bir arkadaş olmadın. Mazur. Evet. Aynen öyle. Ben bin gece varsız sikimi taşşağımı sürüp korudum. Sen bir gün bile bensiz kalmadın. Mazur. Üstad konuştu harbiden. Harbiden Üstad yine konuştu. Şunu merak ettim abi de son. imkansız. Oğlum bu ne amına koyacağım ya. Nazar geldi ya. <laughs> bu anlamına Ne oldu lan? Bu ne <laughs> oldu <laughs> Delik. Ara yıldız yapmaya çalışsana Wow. <laughs> Ay Aa oluyor. Ne? O. Onu mu şok oldum bir anda. Benim He, paralel... Anladınız değil mi onu beyler? Hop.